Merhaba benim adım çocuk ya sen kimsin? Adam mı oldun beni sokağa atınca? Kuytu köşelere bırakıp ardına bakmadan kaçınca. Yine de merhaba tanışalım istersen, benim adım çocuk. Senin adın ne insan olmadığın belli sokaktan bakınca. Bakınca. Meskenim köprü altları, yastığım kaldırım taşı. Merdiven mermeri yatak, basılı gazete kalmadı, yok çarşaf her yer karton. Sen daha iyi bilirsin yine de ama dünya garipleri yaktı Müslüm baba. Dünya garipleri yaktı Müslüm baba. Güneş doğsa da hep karanlık bu sokağın başı. Başımı koyacak yer yok olmazsa kaldırım taşı. Koca dünyada gökdelenler doldu taştı da. Çok gördüler bana bir dilim ekmeği bir de aşı. Çok gördüler bana bir dilim ekmeği bir de aşı. İki ayakkabı biri diğerinden hep farklı. Eldivenlerin eksik üç beş parmakları. Kalpteki yaraları iyileştirmiyor ucuz yapıştırıcılar. Gözdeki pusları dağıtmıyor yarım tütün dumanlar. Boynum doğuştan hep bükük. Alnımda vaktinden önce derinleşen çizgiler. Teneke başı muhabbetler. Ateş yanar, içi sıcak, sokak ayaz sokak donar. Sokak çocuğu varsa kimse evinde rahat olmamalı. Kartonlar karton kalmalı. Eksik değil elbiseler tam olmalı. Sokak çocukları olmamalı dünyada. Sokaklar çocukların olmalı. Sokak çocukları olmamalı dünyada. Sokaklar çocukların olmalı. Güneş doğsa da hep karanlık bu sokağın başı. Başımı koyacak yer yok olmazsa kaldırım taşı. Koca dünyada gökdelenler doldu taştı da. Çok gördüler bana bir dilim ekmeği bir de aşı. Koca dünyada gökdelenler doldu taştı da. Çok gördüler bana bir dilim ekmeği bir de aşı. Çok gördüler bana bir dilim ekmeği bir de aşı. Çok gördüler bana bir dilim ekmeği bir de aşı.